Cihangir bir sesler geliyor, duyuyor musun? Böyle kutur kutur katır kutur diye. Ne sesleri geliyor? Nereye bakacak? Cihangir, baksana burada tepe takla atıp atıp duruyor bu ya. Ne yapacağız? Ay danslar manslar ediyor oğlum. Aynı senin gibi. Yalnız camı niye açık unuttum, bu niye buraya girmiş ya? Cihangir gel kaç. Cihangir sen de bir hareket yap da. Cihangir senin hareketlerini yapıyor. Tepe takla atıyor bak bak. Evet bak hop. Bak Cihangir hop. Cihangir bu hareketleri yapabilir misin? Bak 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 bak. Dus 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 dus. Kadın sen çok konuşuyorsun. Dus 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 dus. Cihangir. Cihangir gel şuna bir. Cihangir gelir misin? Şuna bir göster gününü. Tepe takla atıp atıp duruyorum diyor. Gel göster gününü şuna oğlum. Adı Labubu mıymış neymiş baksana burada anca dıps dıps tıp yapıyor. Hem camdan evimize girmiş hem dıps dıps hareketler yapıyor. Kalksana oğlum. Kalk Cihangir. Kalk. Birazdan biz Cihangir'le ortalığı birbirine katacağız. Sen görürsün. Evet. Hadi bakalım Cihangir. Hadi Cihangir. Hadi kalk. Kalk. Cihangir ortalığı birbirine katacağız diyor bu adam. Gel. Adam değilim be kadın. Labubayım ben ya. Allah beni çocuklar çok sever. Dup dum dum. Dup dup dum. Dup dup dum. Dup dup dum. Ay Cihangir diyor ki beni çocuklar çok sever diyor. Hadi Cihangir gel. Ay bana yaklaşma. Ay Cihangir bana yaklaşıyor bu. Üf sana git gelmiyorum be kadın. Cihangir'e gideceğim be. Hadi Cihangir gel. Aa, cips varmış burada. Cips yiyelim. Cihangir ben de yiyebilir miyim cips? Ay bir de evimize kuruluyor Cihangir bu. O ne? Cihangir biraz da bana verir misin abur cubur? Ben hiç yemedim abur cubur. Cihangir lütfen bana da abur cubur verir misin? Al sana, vermiyor bana ya abur cubur. Al sana, al sana. Ya bu Cihangir nerede ya? Sabahtan beri bekliyorum. Cips yiyiş. Ah.
Ah, sürpriz getirmiş Cihangir. Bakalım ne sürpriziymiş.
Hadi bakalım bir ya. Uf, canım çok sıkıldı.
Ay, Cihangir bana terlik almış sürpriz olarak. Teşekkür ederim oğlum. Aa, bu bir şey mi acaba? Yağcılık mı acaba? Labubuyu eve aldın diye.
Aa, ne yağcılık be olacak, bir kadın çocuğun içinden gelmiş. Sana terlik almış.
Ay evet, çok da güzel bir terlik. Cihangir, sürprizin için teşekkür ederim.
Anne dur.
Ne, geleyim mi? Tamam geleyim. Bak sen buradan bir yere kıpırdama, ben gidip geliyorum seni. Hemen geldiğin.
Bunlar gitti ya. Şunları yesem mi? Birazcık da su içeyim. Çok susadım ya. Ay, cips mips de varmış burada. Aa, şu neymiş böyle, pırlantaya benziyor. Aa, ona da bir bakayım bakalım. Oo, bakayım. Ay, alamıyorum ki, göbeğimden uzanmıyor elim. Of, nasıl alacağız biz bunu ya? Of. Ay, şimdi çok panik oldum. Biraz cips yesem, biraz da su içsem, çok susadım. Of, ne yapacağım ya? O düşün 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 düşün. Ay, gelecekler şimdi, beni de camdan atacaklar. Camdan atmadan önce bari cips yesem, su içsem bari ya. Uça uça gitsem sonra. Biraz güç kazansam bari. Uf, Cihangir ve annesi gelmeden şu cipslerden yemem lazım. Ama uzanamıyorum ki. Uzanamıyorum. Ay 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 ay. Biri bana yardım etse keşke. Oo. Ay. Of, neyse onların gelmesini bekleyeyim bari. Uf, çok yoruldum, çok susadım. Göbeğimden alamıyorum ki. Of, geldim. Cihangir bana bir sürü sürpriz hazırlamış içeride. Şimdi Cihangir görmeden seni dışarıya alıyorum.
Tamam ya, gideceğim gideceğim. Birazcık su ver bari. Çok susadım.
İyi, vereyim bari, al.
Bu su nereden gelmiş ki? Al iç. Heyo heyo heyo, çok susamıştım. Biraz da cips ver bari ya. Şu cipslerin hepsini bana ver de götüreyim. Benim hiç cipsim yok. Param yok. Cips alamıyorum. Ay yürü yürü yürü. O cipsler Cihangir'in, veremem. Veremem. Peki tamam, ben yine sonra geleceğim o zaman. Hoşça kal. Gidiyorum ben o zaman. Camdan gideyim bari. Görüşürüz be kadın. Hadi bay bay. Ben yine geleceğim. Oh be, gittik. Kapı camı kapatayım bari birazcık. Uf, kapat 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 camı kapat. Uf, bir daha gelemesin ya. Uf, kapattık çok şükür.